Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım inşallah iyisiniz. Bizleri soracak olursanız hamdolsun daha iyiyiz. Şöyle ne yapıyoruz? Bugün e, hamur yapacağız. Diyarbakır ekmeğinin hamuru nasıl yapılır onu sizlerle paylaşacağım. Hamuru yapıp fırına göndereceğiz arkadaşlar. Şöyle beş kilo unumuz var burada. Unumuzu hazırladık. Şöyle arkadaşlar, bir paket kuru mayamızı koyuyoruz ilk önce. Mayamızı koyduk. Şöyle. Şöyle beş kilo unumuza şöyle iki avuç tuz koyacağım. Şöyle tuzumuzu da koyduk. Şöyle burada da bir sülahi dolu suyumuz var. Ilık suyumuzu ilave ediyoruz. Şöyle tamamını ilave edeceğim. Şöyle suyumuzu ilave ettik. Şöyle tuzumuzu eritelim ilk önce mayamızla beraber. Şöyle suyumuz ılık. Ben yazın soğuk suyla yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu havalarda ılık su, kışında sıcak suyla yapıyorum. Şöyle hamurumuzu yapıyoruz. Mesela ben on beş günde bir yapıyorum ya da yirmi günde bir yapıyorum. Fırına gönderiyorum. Çok güzel yapıyorlar ekmeklerimizi. Getirip dondurucuya koyuyorum. Bir şöyle suyumuzu ilave ediyoruz. Hamurumuz ne çok sert olacak ne de çok cıvık olacak arkadaşlar. Yumuşak bir hamur yapacağız.
Şöyle hamurumuzu hiç un kalmayacak şekilde hepsini ıslatıyoruz arkadaşlar. Ben saf beyaz undan yapıyorum arkadaşlar. Unum bir numara beyaz un. Siz eğer isterseniz iki numaralı undan da yapabilirsiniz. Ama saf buğday ununda e, fırında olmuyor gerçekten. Çünkü kendini salıyor. Fırında yapması biraz zor oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle hamurumuzu toparladık. Şimdi yoğuruyoruz. Şöyle arkadaşlar, elime yapışmaması için elimi hafifçe yağlıyorum. Şöyle.
Şimdi pürüzsüz olana kadar yoğuracağız arkadaşlar. Hiç topak kalmayacak şekilde olacak. Şöyle hamurumuz oldu. Şöyle ters çevirip güzelce yayıyoruz. Gördüğünüz gibi çok yumuşak. Şöyle. Yumuşak olmazsa mayalanmaz arkadaşlar. Şimdi ben bunun üstünü kapatıp bir battaniyeye saracağım. iki üç saat mayalanmaya bırakacağım. Mayalandıktan sonra fırına göndereceğim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz güzelce mayalanmış. Şimdi fırına göndereceğiz. Fırında da büyük ihtimal biraz bekleyecek. Fazla şişmeden gönderiyoruz fırına. Çünkü şişerse taşar arkadaşlar. Ekmeğimiz fırından gelsin. Tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz ekmeğimiz geldi fırından. Maşallah çok güzel yapmışlar. Şöyle görüyorsunuz. Diyarbakır ekmeği genelde böyle büyük oluyor. Şöyle. Şöyle sofra bezinin üstüne serdim. Çok sıcak arkadaşlar. İlk sıcağı çıksın. Ondan sonra ekmeklerimi ikiye bölüp poşetlere koyacağım. Sonra dondurucumuza atacağız. Evet, şöyle ekmeklerimizi ikiye böldüm arkadaşlar. Soğudu. Şöyle poşetledim. Şöyle üçer parça halinde poşetlere bırakıyorum. Şimdi hepsini poşetleyip dondurucuya kaldıracağım. Her lazım olduğunda ya fırına atıyorum, ısıtıyorum ya da soba kurduk, sobanın fırında ısıtıyorum. Gerçekten yeni yapılmış sıcak ekmek gibi oluyor. Şöyle inşallah Allah hepimizin yaptığı ekmekleri, yemekleri ağız tadıyla, sağlık, mutluluk, huzur içinde yemeği nasip etsin inşallah. Evet arkadaşlar, inşallah tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinize çok ihtiyacım var arkadaşlar. Bir de videolarımı sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.